Bilişim teknolojileri alanı, bilgisayar sistemlerinin yazılım ve donanım kurulumu yanında alanın altında yer alan ağ işletmenliği, bilgisayar teknik servisi, veri tabanı programcılığı ve web programcılığı dallarının yeterliliklerini kazandırmaya yönelik eğitim ve öğretim verilen alandır.
Merhaba arkadaşlar, ben DATEM SOFT ekibin e, takımından takım kaptanı Yusuf Başbuğ.
Ben de takım üyesi Mehmet Çevik. Projemizin adı Kullanıcı Etkileşimli Yöresel Sözlük.
Sultan Abdülhamit Han döneminde Diyarbakır Valisi Kurt İsmail Paşa tarafından kimsesiz çocukları barındırmak ve onlara sanat öğretmek için bin sekiz yüz yetmişlerde Islahane adıyla sanat okulumuzun temeli atılmıştır.
Projemizin amacı ül- ülkemizde unutulmaya yüz tutmuş kelimeleri, yöresel kelimeleri cep telefonu uygulamasının bulut sistemi vasıtasıyla kayıt altına almak ve gelecek nesillere aktarabilmektir.
An, e, amacımız günümüzde kullanılmayan ancak e, kültürel değerlerimize var olan yöresel kelimeleri kayıt altına alıp geleceğe aktarmaktır.